İlk olarak Küçük Antant, Fransa'nın bin dokuz yüz yirmi bin dokuz yüz yirmi bir yıllarında Çekoslovakya, Yugoslavya ve Romanya ile yaptığı antlaşmalarla olmuştur. İtalya'nın İzmir ve Akdeniz kıyılarında hak iddia etmesi ve on iki adaları elinde tutması Türkiye'yi rahatsız etmiştir. bin dokuz yüz yirmi dokuzda Atina'da yapılan Dünya Barış Kongresi'nde Yunanistan Balkan Antantı fikrini ortaya atmış, Türkiye dahil tüm Balkan ülkeleri bu öneriyi desteklemiştir. bin dokuz yüz otuzda Atina'da düzenlenen birinci Balkan Konferansı'nın ardından bin dokuz yüz otuz bir ve bin dokuz yüz otuz ikide Türkiye'de ikinci ve üçüncü konferanslar gerçekleşmiştir. Türkiye bin dokuz yüz otuzda Yunanistan ile dostluk ve samimi anlaşma paktı imzalayarak Bulgaristan'ın statükoyu değiştirme çabalarına karşı sınır güvenliğini sağlamaya çalışmıştır. Ardından bin dokuz yüz otuz üçte Romanya ve Yugoslavya ile dostluk ve saldırmazlık antlaşmaları yapılmıştır. Bu antlaşmalar sonucu dokuz Şubat bin dokuz yüz otuz dörtte Türkiye, Yunanistan, Romanya ve Yugoslavya arasında Atina'da Balkan Antantı imzalanmıştır. Antant'a İtalya dışında Avrupa ülkeleri de destek vermiştir. Türkiye, Yunanistan, Romanya ve Yugoslavya kendi Balkan sınırlarının güvenliğini karşılıklı olarak güvence altına alacaklardır. Taraf ülkeler çıkarları aleyhinde ortak çıkacak gelişmeleri aralarında müzakere edecekler. Hiçbir taraf ülke pakta taraf olmayan herhangi bir Balkan ülkesine karşı önceden haber vermeksizin bir siyasal eylemde bulunmayacaktır. Antlaşma taraf ülkelerin tamamı imzalar imzalamaz yürürlüğe girecek ve en kısa sürede onaylanacaktır. Antant her Balkan ülkesine açık olacak ve katılım imzacı devletlerin onayı ile mümkün olacaktır.
Ek protokolde Balkan Antantı'nın saldırı değil savunma amacı taşıdığı, taraf ülkelerin güvenliğini sağlamak için oluşturulduğu ve en az beş yıl geçerli olacağı belirtilmiştir. Antlaşmayı imzalayan devletler bölgedeki sınırları korumayı ve statükoyu değiştirmek isteyen ülkelere karşı durmayı hedeflemiştir. Bu protokolle Ege Denizi'ne açılma çabasında olan Bulgaristan'a duyulan rahatsızlık açıkça ifade edilmiştir. Türkiye antlaşmayı imzalayarak bölge barışına katkı sağlamayı, aynı zamanda yayılmacı politikalar güden İtalya'ya karşı kendini güvence altına almayı amaçlamıştır. Soyadı uygulamasının kökeni, kişinin ait olduğu aileyi belirtmek amacıyla düzenlemelerin yapıldığı Çin ve Roma İmparatorluklarına kadar dayanmaktadır. Toplumda bireyin sadece adıyla değil, ailesiyle de tanınması önem taşımıştır. Aile büyüklerinin belirgin özellikleri, meslekleri veya niteliklerine göre köse, katip, hasırcı, etyemez gibi tanımlamalar soyadına dönüşmüştür. Türklerde ise bin dokuz yüz otuz dört yılına kadar soyadı kullanılmamış, bu durum toplumsal ilişkilerde aksamalara yol açmıştır. Sadece öz adla anılmak nüfus kayıtlarının karmaşıklaşmasına ve askere alma ile devlet işlerinde ve ekonomik işlemlerde zorluklara neden olmuştur. Bu eksikliği gidermek için askeri okullarda öğrenciler doğum yerlerine göre adlandırılmıştır. Çağdaş toplumlarda olduğu gibi Türklerde de aile bireylerinin kullanacağı ikinci bir ad olarak soyadı alma yoluna gidildi. Soyadı Kanunu çalışmaları bin dokuz yüz yirmi dokuzdan önce gündeme geldi ve Cumhurbaşkanı Mustafa Kemal Paşa tarafından da desteklendi. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde on altı Haziran'da görüşülen ve yirmi bir Haziran bin dokuz yüz otuz dörtte kabul edilen iki bin beş yüz yirmi beş sayılı Soyadı Kanunu her Türk'ün öz adının yanında soyadı taşımasını zorunlu kıldı. Kanuna göre soyadları Türkçe olmalı, rütbe, memuriyet, yabancı ırk ve ulus adları ile ahlaka aykırı ve gülünç kelimeler kullanılmamalıydı. Gazi Mustafa Kemal'e Atatürk soyadı yirmi dört Kasım bin dokuz yüz otuz dörtte Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından verilerek ulusun ona en büyük armağanı sunuldu. İsmet Paşa'ya İnönü, Mahmut Celal Bey'e Bayar, Fethi Bey'e Okyar gibi soyadları da bu kapsamda verilmiştir.
otuz Ocak bin dokuz yüz otuz üçte Hindenburg başkanlığı Nazi lideri Adolf Hitler'e verdi ve Nazi Partisi iktidarı ele geçirdi. Hitler hükümeti kurar kurmaz diğer partileri dağıtarak diktatörlüğünü pekiştirmeyi hedefledi. Almanya Hitler'in iktidarıyla hızla silahlanmaya başladı ve siyasi ile ekonomik nüfuzunu arttırarak Avrupa ve dünya politikasında önemli bir güç haline geldi. bin dokuz yüz on dokuz Versay Antlaşması'nı yıkmayı amaçladığını açıkça belirten Nazi Partisi'nin iktidarı antlaşmaya dayalı sistemlerde endişe uyandırdı. Hitler'in dış politikası Batı'da ve Sovyetler Birliği'nde şüpheyle karşılanırken Türkiye bu dönemde Almanya ile ekonomik işbirliği yapmaktan çekinmedi. Almanya, Türkiye'nin kalkınma projelerine destek sağlayarak dış finansman ihtiyacını karşılamada rol oynadı. İlerleyen yıllarda Hitler, Türkiye için şu sözleri kullanacaktı. Almanya ve Türkiye aynı zamanda ve aynı derecede çökmüşlerdi. Türkiye mukaddes bir hamleyle kurtuldu. Bu netice Almanya'nın kurtuluşu için başladığımız milli hareketin mesut netice vereceği hakkında bize derin bir kanaat vermiştir. Filhakika Türkiye'de doğan ve parlayan yıldız bize takip edilecek yolu gösteriyordu. iki Ağustos bin dokuz yüz otuz dörtte Paul von Hindenburg'un ölümüyle Hitler Cumhurbaşkanlığı görevini de üstlendi. Bu görevi devralmasının halk tarafından onaylanması için on dokuz Ağustos bin dokuz yüz otuz dörtte bir referandum düzenlendi. Referandumda yüzde seksen dokuz nokta doksan üç oranında evet oyu alındı ve halk Hitler'in hem Cumhurbaşkanlığı hem de şansölyelik görevlerini bir arada yürütmesini onayladı. Böylece Hitler iki Ağustos bin dokuz yüz otuz dört itibarıyla Almanya'nın mutlak lideri haline geldi. yirmi altı Kasım bin dokuz yüz otuz dört tarihinde kabul edilip yirmi dokuz Kasım bin dokuz yüz otuz dörtte resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe giren iki bin beş yüz doksan sayılı kanun bazı ünvan ve lakapların kaldırılmasını düzenlemiştir. Kanun birinci maddesiyle A, Hacı, Hafız, Hoca, Efendi, Bey, Paşa, Hanım gibi lakaplar kaldırılmış, vatandaşların resmi belgelerde yalnızca adlarıyla anılması hükme bağlanmıştır. İkinci maddede harp madalyaları hariç sivil rütbe, nişan ve madalyaların kaldırılması, bunların kullanılmaması ve Türklerin yabancı nişan taşımasının yasaklanması öngörülmüştür.
Üçüncü maddede ise askeri rütbelerin adlandırılmasını düzenler. Buna göre kara ve havada müşirlere mareşal, ferik ve livalara general, denizde ise ferik ve livalara amiralin kullanılacağı belirtilmiştir. Generallerin, amirallerin ve diğer rütbelerin karşılıkları ise Ali Askeri Şura ve İcra Vekilleri Heyeti onayıyla belirlenecektir. Kanun gerekçesinde bu düzenlemelerin eşitlik ve modernleşme hedeflerine hizmet ettiği vurgulanmıştır. iki bin beş yüz doksan sayılı kanun tam anlamıyla bir devrim yasası niteliği taşımaktadır. Hükümet tasarısının ilk halinde efendi, bey, beyefendi, paşa, hanım, hanımefendi ve hazretleri gibi lakaplar ve unvanlar yer alıyordu. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki görüşmeler sırasında tasarı halinde yapılan konuşmalarda hacı, hoca, hafız, ağa ve molla gibi unvanların da birinci maddeye eklenmesi önerildi. Bu öneri kabul edilerek kanun bu lakapları da kapsayacak şekilde genişletildi. Görüşmelerde kadın ve erkeklere hitapta bay ve bayan kelimelerinin kullanılabileceği, bunların ünvan niteliği taşımadığı da vurgulandı. Kadınların siyasete adım atmasının yolu üç Nisan bin dokuz yüz otuzda yürürlüğe giren Belediye Kanunu ile açıldı. Bu kanun kadınlara ilk defa belediye seçimlerinde oy kullanma ve belediye meclislerine seçilme yetkisi sağladı. yirmi altı Ekim bin dokuz yüz otuz üçte bin dokuz yüz yirmi dört tarihli Köy Kanunu'nun yirmi ve yirmi beşinci maddelerinde yapılan düzenlemeyle kadınlar muhtar ve ihtiyar heyeti seçimlerinde hem oy kullanma hem de seçme seçilme hakkını elde etti. Son olarak beş Aralık bin dokuz yüz otuz dörtte Başbakan İsmet İnönü ve yüz doksan bir milletvekilinin sunduğu teklifin kabulüyle bin dokuz yüz yirmi dört tarihli Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'nun on ve on birinci maddeleri değiştirildi ve kadınlara milletvekili seçme ve seçilme hakkı verildi. Kanunda yapılan düzenlemeyle seçme yaşı yirmi iki, seçilme yaşı otuz olarak belirlenmiş ve kadın ile erkek arasındaki eşitsizliklerden biri daha giderilmiştir. Bu değişiklik kadın ve erkeği siyasal haklar bakımından eşit konuma getirerek Türkiye'nin daha demokratik bir yapıya kavuşmasını ve siyasal katılımın genişletilmesini hedeflemiştir. bin dokuz yüz otuz dört Anayasa değişikliğiyle kadınların siyasette önü tamamen açılmış ve ilk kadın milletvekilleri Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yerlerini almıştır.
beş Aralık bin dokuz yüz otuz dörtte milletvekili seçme ve seçilme hakkını kazanan kadınlar bu gelişmeyi memnuniyetle karşılamışlardır. altı Aralık'ta Ankaralı kadınlar Halk Evi'nde bir toplantı düzenleyerek Atatürk ve devlet büyüklerine teşekkür etmiş, ardından meclise giderek duygularını iletmişlerdir. İstanbul'da ise çeşitli mitingler yapılmış, Bayezid Meydanı'nda Kadınlar Birliği'nden Saadet Rifat konuyla ilgili görüşlerini bir konuşmayla paylaşmıştır. dört Nisan bin dokuz yüz otuz dört Ankara'da Türkiye-Çin Dostluk Antlaşması imzalandı. yirmi yedi Nisan bin dokuz yüz otuz dört Menemen, Bandırma, Manisa Demiryolu satın alındı. üç Mayıs bin dokuz yüz otuz dört Kayseri Uçak Fabrikası'nda yapılan ilk uçaklardan biri Ankara'ya uçtu. on dört Haziran bin dokuz yüz otuz dört Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde İskan Kanunu kabul edildi. on üç Ağustos bin dokuz yüz otuz dört Bakırköy Bez Fabrikası açıldı. otuz Eylül bin dokuz yüz otuz dört Keçiborlu'da kükürt, Isparta'da gül yağı fabrikaları açıldı. on dokuz Ekim bin dokuz yüz otuz dört Turhal Şeker Fabrikası açıldı. yirmi Kasım bin dokuz yüz otuz dört Konya Ereğlisi Bez Fabrikası açıldı. yirmi dört Kasım bin dokuz yüz otuz dört Ayasofya Camii'nin müze olması Bakanlar Kurulu kararı ile kabul edildi.